Merhaba sevgili dostlar, ben Murat, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Rise of Kingdoms'a gelen yeni e, update'ten bahsedeceğim. Yeni güncellemeden bahsedeceğim. Bugün arkadaşlar e, şöyle bir durum var. Sizin de bildiğiniz gibi Esmeralda'nın duası ile biz otuz beş altın kafa veren etkinliğin kaldırıldığını düşünmüştük doğal olarak. Sonrasında e, Rise of Kingdoms bunu bir update yayınlayarak otuz beş kafa etkinliğinin kalkmadığını, herhangi bir problem bu konuyla ilgili olmadığını söyledi. Çünkü çok fazla bir geri dönüş oldu bununla ilgili oyunculardan. Free to play oyuncular, yani oyuna para yatırmayan oyuncular, ya kardeşim sen benim otuz beş altın kafa etkinliğimi kaldırıyorsun da ben bu kafaları nereden bulacağım ya, böyle olur mu dedi. Çok fazla itiraz olduğu için tahminimce e, bu etkinlik kaldırılmadı ve şu an devam ediyor. Zaten o zaman da aslında kaldırıldı gibi bir şey denmedi ama hani normalde işte e, otuz beş kafa gelecekken Esmeralda niye geldi gibi biraz söylemler oldu. Neyse, etkinliğimiz kalkmadı. Bu şekilde bir update videomuz var. Sizlerle beraber inceleyeceğiz. Ne gibi şeyler gelmiş kısaca bakacağız. Sonrasında kapanış. Yani kısa bir video olacak. Ee, güzel bir şekilde yeni gelen şeyleri sizlerle beraber görmüş olacağız. Şimdi arkadaşlar etkinlik bu şekilde. Aynı önceki e, otuz beş kafa etkinliklerinde de olduğu gibi görevlerimizi yapıyoruz. Karşında malzemeler alıyoruz. Bunları da çeviriyoruz falan filan. otuz beş kafamızı elde ediyoruz. Çok minimum miktarları, birkaç bin cevher harcıyoruz diye hatırlıyorum. Sonrasında e, şurada da gördüğünüz gibi bu ekranda da ekstra ödüller almak için yine ekstra paketler de alabiliyoruz ama bu e, paketi almasak da biz buradan kafamızı alıyoruz. Free to play olarak çok e, karlı geçtiğimiz bir etkinlik olacak. Bu etkinliğe geçelim yavaş yavaş. Şimdi bu etkinlikle beraber gelen bir şehir görünümümüz var. Bu da e, gördüğünüz gibi dostlarım okçu e, sağlığını yüzde beş arttırıyor ve süvari atağını da yüzde beş eksiltiyor. Bu şekilde bir şehir görünümü var. Böyle tatlı Bugs Bunny tarzında bir şehir görünümü. Gayet güzel olmuş. Gece de bu şekilde gözüküyor. Sonrasında işte ile dostlarım ara ara sahneleri geçiyorum. Videoyu uzun izlemeye gerek yok. Burada da yeni gelen komutanımız Scipio'nun ee, evet şurada olması lazım. Scipio bu arada arkadaşlar, Scipio çarka geliyor. Diğer komutan Flavius da valiye gelecek. Ee, hemen şurada Scipio'nun yeteneğini göreceğiz sizlerle beraber. Yani bu videoda yeteneğini göstermişler. Kısaca bakalım. Bu şekilde bir yetenek var arkadaşlar. İşte kalkanını açıyor, aralardan mızrak atıyor. Şimdi ise Flavius'un yeteneğini göreceğiz sizlerle beraber. Ve Flavius'un da e, yeteneğini şimdi atsın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kalkanlar içe doğru dönüyor ve etraftan mızrak geliyor. E, bu da bize videoyu anlatan <laughs> ablamız. E, yetenekler bu şekilde. Şimdi arkadaşlar bir de e, sizin de bildiğiniz gibi E, ekipmanlara gelecek yeni bir güncelleme vardı. Yeni bir upgrade vardı. Bununla ilgili bahsedeceğim şimdi sizlere. Burada arkadaşlar bir taş geliyordu. O taşla beraber ekipmanlara buff geliyordu. Kısaca bunları göstereceğiz. Burada da şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar mouse oynattığım yerde bir taş var. Yanında da yirmi milyon altın belirtilmiş. Burada da ne kadar altın istediğini görmüş olduk sizlerle beraber. Ee, bu taşla beraber e, ekipmana bir buff basıyoruz arkadaşlar. Bu bildiğiniz kritikten ayrı bir olay. Yani buff'ı basıyoruz ama bastığımız buff'ın da kritik durumu var. Yani buff'ı basıyoruz. Buff örnek veriyorum üç mü geldi, iki mi geldi? Onun da kritik gelme olayı var. Normalde üç geliyorsa kritik gelince dört oluyor, beş oluyor mesela. Onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi itemi kullandı. Eşyanın üstüne bastı ve kritik atmadı. Kritik atmadı. Burada diyor ki bakın hemen şöyle sizlerle beraber bakalım. Cavalry base attack. Diyor ki yani süvarinin base atağını e, artı üç diyor. yüzde üç demiyor. yüzde üç dese farklı olurdu. Artı üç diyor. Şimdi bunun ne anlama geldiğini söyleyeceğim size. Oyundan hemen gösterelim arkadaşlar. Normal e, ahıra giriyoruz abi. T dört askerimizin bu şuradaki ünlem kısmına tıklıyoruz. Burada gördüğünüz gibi saldırı, savunma ve sağlık statları var. Şimdi burada arkadaşlar diyor ki bize Cavalry Base Attack üç. Yani Base Attack dediği şuradaki, şuradaki yüz seksen yedi yazan. Yani yüz seksen yedi, yüz seksen yedi artı yüz on dört diyelim. Buraya artı üç daha ekleniyor. Temel olayı bu. Bu dışarıdan baktığın zaman çok büyük bir buff değilmiş gibi gözüküyor tabii ki. Ee, ben yanlış görmesem yani yüzde yazmadığı için ben direkt artı üç diyorum. Hani yüzde üç olsaydı tamam hani iki yüz falan işte altı alırdı falan filan daha fazla alırdı. Belki biraz fark oluştururdu diyeceğim ama e, tek itemde üç arttırıyor. Hani böyle üç beş itemi falan yapacak da hani hepsini kritikleyecek de işte o zaman böyle çok büyük bir fark olacak. O da çok büyük balinaların olduğu zaten e, hesaplarda olur. E, çok büyük balinaların olduğu hesaplarda zaten her konuda eksik kalıyor free to play. Yani sadece bu konuda bir yüzde on artış da çok e, fark ettirmeyecek. Yani her türlü ezildiğinizi hissettiğiniz için bu da hani aa bunu da kritiklemiş diye düşünmezsiniz zaten. Zaten balina zaten izliyorum geri çıkayım diye düşünürsünüz. Neyse. Kısaca böyle bir durum var. Şimdi he, e, bir de önemli bir konu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yüzde demiyor. Artı bir, artı iki, artı üç diyor. Burada da sezon sezon ayrılmış. Yani oyuna yeni başladınız. Bir tane balina var. Bunları hemen itemini taşını buldu abi, takır takır yaptı. İyi güzel de sezon bir ve ikide bu bir veriyor. Yani gerçekten düşük bir rakam. Sezon üçte iki, ondan sonra Fetih sezonunda da üç vermeye başlıyor. Yani burada oyun birazcık e, sezon olarak da dengelemek istemiş. Çok daha fazla arayı açmak istememiş kısacası. Yani güzel bir güncelleme olmuş aslında. Öyle e, mesela şurada üç yerine yüzde üç, yüzde dört, yüzde beş şeklinde olsaydı e, biz aradaki farkı çok da, e, çok daha derinden hissederdik. Sonrasında abi ilerlersek e, burada da işte hangi sezonda ne olacağı ve ekipmanla alakalı e, yani ekipmanın işte buff'ı ile alakalı birkaç şey var. Asıl önemli konu burası. Şimdi bu taşı bizim elde edebileceğimiz alanları burada bize gösteriyor. Üstte yazan Lost Canyon, Kayıp Kanyon. Kayıp Kanyon'da biliyorsunuz arkadaşlar, K V K'larda zaten oradan puanımızı kazanıyoruz. Oradan alıyoruz. Yani Kayıp Kanyon'dan alabiliyoruz ve etkinlikten alabiliyoruz. Şu gördüğünüz simge bildiğiniz gibi oyunda zaten şurada bulunan simge. Yani klasik etkinlikler simgesi. Yani bu e, normal bir şekilde buradan girip siz de etkinliği yapıp alabilirsiniz anlamında. Şu an paralı bir pakete koyulduğu gözükmüyor. Paralı bir pakete koyulduğu gözükseydi şöyle bir gem işareti çıkardı ya da paket işareti çıkardı. Paket ismi çıkardı. Örnek vermem gerekirse mesela buraya geldik abi. Şuradan ne işte bu paketin adı? Ne lan bu paket gözükmüyor ki? Yaşayan efsane. Mesela burada yazardı ki yaşayan efsane gibisinden örnek vereyim. Parayla satılmıyor şu an gördüğümüz kadarıyla. Neyse ilerleyelim. Sonrasında bu taşları elde edebileceğimiz bize etkinliği gösteriyor. Bu tarz bir etkinlik gelecek ve biz bu taşları bu etkinlikte normal görevlerimizi yaparak elde edebileceğiz. O, o kısmı biraz hızlı geçti. Mesela günlük oyuna girişte bunu yap. İşte e, sonrasında işte ekipman materyal üret falan diyor herhalde. Anlam, e, anlama, yani yanlış anlamadıysam eğer. Ya da materyal elde et gibi. Bunlar da bize bu ögeleri veriyor. İngilizcem iyi olmadığı için çok iyi çeviremiyorum ama bunlar basit görevler anladığım kadarıyla. Şimdi burada shop diyor. Burada biz bu aldığımız çekiçleri taşa çeviriyoruz arkadaşlar ve bu taşı elde ediyoruz. Çekişleri de görevleri yaparak elde ediyoruz. Olay bu. Yani basit bir şey. Sonrasında videoyu birazcık daha ilerletirsek bize burada Olimpiya şampiyonlarıyla alakalı birkaç değişiklik olduğunu gösteriyor. Ve burada bir tane daha şehir görünümümüz var. Süvari atağını yüzde beş, Archer e, okçu defansını da eksi beş şeklinde etkileyen bir şehir temamız var. Bu da sevgili dostlarım Glory of Battle diye geliyor. Ve güç e, arttırarak elde ettiğimiz bir şehir görünümü anladığım kadarıyla. Yani gördüğüm kadarıyla.
Burada gördüğünüz gibi abi gücümüzü bir buçuk milyon arttırdığımızda bize bunu veriyor. Yani keşke Zenith of Power hiç olmasa da böyle bir şey olsa, otomatik on milyon falan arttırsak, en büyük yüksek temayı alsak. Çünkü Zenith of Power oynamak tam bir kumar gibi bir şey. Yani ne kadar balina varsa etrafınızda o kadar kumar oynuyorsunuz gibi bir olay oluyor bildiğiniz gibi. O yüzden keşke bütün şehir görünümü temas etkinlikleri bu şekilde olsa diye dilerim şahsen. Evet dostlarım. Ee, update'imiz bu şekildeydi. Kısaca size itemlerden bahsettik. Scipio ve Flavius'un becerilerini gösterdik. otuz beşe, otuz beş kafa etkinliğinin kalkmadığını gösterdik ve gelecek etkinliği gösterdik. Yakın zamanda bu update gelecek ve biz otuz beş kafamızı da alacağız. Diğer etkinliklerimizde güzel güzel başlayacağız. Benim burada e, itemlerle alakalı, itemlerin e, taşlanıp kritiklenmesiyle alakalı söylemek istediğim bir şey var. E, artı bir, artı iki, artı üç e, base atak, yani böyle şuradaki göstererek gidelim. Şuradaki base atağın yani ya da base savunmanın ya da base sağlığın bir, iki, üç artması çok bir şey değilmiş gibi gözüküyor. Ee, sonrasında parayla satılmaması da iyi, güzel, yani güzel bir amaç uğruna gelmiş gibi gözüküyor ama sonuçta bazı kişiler bunu sizden bizden daha iyi yapacak. Yani bu yani normal olay bu, yani bu olacak yani. <laughs> Bunun önüne geçilmez ama temel anlamda baktığınız zaman fark çok fazla olmamış. Bu benim hoşuma gitti. Yani yüzde beş de diyebilirlerdi. yüzde beş dese işte iki yüz mi atıyor, on arttıracak. Bu sefer diyeceksin ki ya hani daha fazla fark hissediyoruz gibisinden. E, fark bence çok fazla değil. Etkinlik güzel düzenlenmiş, güzel ayarlanmış. İtemle, item olayı da güzel ayarlanmış. Bence çok aşırı büyük farklılıklar olmaz diye düşünüyorum. Tabi bunları e, birazcık da itemler gelecek. Herkes kullanmaya başlayacak. Sonrasında belli seviyeye gelmiş iki oyuncu arasında denenmesi lazım. Hani çoğu şey eşit olup sadece item konusunda e, farklar olacak. Onu da dene. O da benim tahminim şu şekilde olur. Yani ikisi de birer kıta çıktığını düşün abi. ellişer bin. Altlı çıktı. Bütün her şey eşit. Sadece o itemleri birinin taşlı birinin taşsız itemleri var diyelim. Yani birisi yani on bin şey veriyorsa, ağrıyalar veriyorsa birisi de dokuz bin iki yüz verir yani. Öyle dokuz bin dört yüz verir. Çok böyle deli deli farklar olmaz. Deli deli farklar nerede olur? Kale tutmalarında, bayrak tutmalarında, geçit tutmalarında çok deli farklar olur. Yani öyle bir e, bir tarafın çok ağır bir balinası yoksa, çok e, ileri bir balinası yoksa orada çok büyük farklar olur. Yani gelen raporlarda da görüyorsunuz. Bazı raporlar ol-, görüyoruz. Bir taraf on milyon ölü vermiş, bir taraf otuz milyon ölü vermiş. Çünkü yapacak bir şey yok. Karşıdaki e, En güçlü adam diğer tarafı çok e, her şey olarak üstü olmuş mesela. Onun gibi şeyler de görebiliyoruz. Genel olarak bahsedeceğim şeyler bunlar. Update'imiz bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kısaca bahsetmek istedim sizlere. Videomuzu beğenmeyi ve lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizlerin desteği bizler için çok önemli. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ciao.